Merhaba arkadaşlar, ben Melkayır, kanalıma hoş geldiniz. Yok baba, bir de olmadı.
Tamam, baştan ben keserim onu.
Baba buranın başlamasını bekliyor.
Başlamadım hala.
Başladı şimdi. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlarımla beraber Brawl Stars oynayacağız.
Ben Mustafa.
Ben Emre.
Ben Güney.
Arkadaşlar video geçmeden önce kanalıma abone olup video beğendiyseniz like atmayı unutmayın.
Ve yorumlarınızı da yazmanızı bekliyoruz.
Yorumları da okuyoruz.
Yorumları da her zaman okuyoruz.
Langırt'ın ikinci serisinin gelmesini istiyorsanız videoya like atıp
İstiyorsanız bu videoya 20 like gelsin.
Hayır.
500.
Hadi videoyu
O kadar çok. Hadi videoya geçelim.
Enes Batur değilmiş gibi.
geçelim. Bu takım.
Hey takım.
O zaman videoya başlayalım.
Evet. Arkadaşlar şimdi bir çift hesaplaşma oynayacağız.
Kaya savaşı aç bence.
2000 gölde oynayalım. Hadi herkes hazır versin. Başlıyoruz arkadaşlar.
Onları yine alacağız. Ezeceğiz.
Güney görürüz.
Her zamanki gibi yenilmeyin mi?
Arkadaşlar Güney çok büyük konuşuyor.
Ben büyüğüm çünkü.
Güney çok büyük bir espri yaptı.
Melih yükü bırakıp nereye gidiyor?
Yine orada birisi.
Yükleri almaya.
Ama Güney beni alacak. Ortayı topla.
Ay yanlış aksesuar yıldız gücünü seçmişim arkadaşlar ya.
Abim orada bas bas bas.
Bak orada. Hadi alırsın. Aa bak canı çok az var. Ya yük alma Mustafa. Arkadaşlar Güney Edgar almış. Ben geldim.
Ben
Öleceğim.
Sen Güney kimi yeniyorsun?
Arkadaşlar öldü Mustafa. Ben doğru şey yıldız gücünü seçmişim.
Mustafa mı ben? Abi ben.
Tamam.
Benle Melih takımı.
Evet.
Emre'yi gör.
ben size gözüküyorum.
Ben kaçıyorum zıplayarak.
Şimdi ananızı laciverde boyadım.
<laughs> Arkadaşlar yine çok komik konuşuyor. Şimdi aranızı laciverte boyalım falan diyor.
Emreler öyle yap.
Ay siyah yengeç.
Aha Emre dondu.
Dondum.
Hadi. Ya ölmedi ya.
Ben kaçıyorum lan.
Mustafa sen oradan şey yap. Ben burada.
Tamam.
Nerede? Orada.
Güney.
Öldüm ya.
Arkadaşlar ve ilk maçı 1-0 yeniyoruz.
Biz kazandık.
Bizde Burley bir de Dynamike var. Onlarda da ismini unuttum.
Ben seçeceğimi biliyorum.
<laughs> Edgar'la Nani vardı. Şimdi ben değiştiriyorum. Arkadaşlar bu arada ben yan hesabımda oynuyorum.
Bizde siz.
Amber çıktı.
Abi neden o hesaba girdin?
Ne, hangi?
Küçük, büyük.
Küçükteyim zaten.
Ha.
Sen istiyorsan biraz ses ver arkadaşlar da ses gitsin.
Tamam biraz açtım.
Dın.
Ama siz duymuyor musunuz sesi?
Güney sen duyuyoruz.
Duyun, bir şey olmaz arkadaşlar.
Amber almış.
Ortada büyük var. Yok, iki.
Arkadaşlar bir de abimde Amber var.
Bugün daha yeni çıktı.
Bugün yeni çıktı arkadaşlar Amber.
Abim ama öyle.
Ama o kadar mutlu oldum ki çıktığına. Çok seviyorum karakteri.
Benim de sevdiğim karakter.
Arkadaşlar şimdi buraya Amber'ın aksesuarını bastım, buraya koydum.
Biz 5 olduk.
Şimdi biz dördüz.
400. Biz 400.
Arkadaşlar şimdi ultimin dolmasını bekliyorum.
Gördüm ben seni.
Merhaba Güney.
O.
Ah be, yakamadım Güney'i.
Ama
Güney çok güzel kaçtı arkadaşlar. Donduracak Mustafa ikimiz de.
şimdi biliyorum.
Hayır Güney ölmedi.
Hayır.
Ölmem ben.
Şuradan keserim.
Kesemezsin.
Şuradan bir tane daha keserim biter.
Arkadaşlar yeniyoruz. Ya yeniyoruz derken 1-0 yeniyoruz. Emre buradasın. Emre ben aldı, ultisi var. Ve arkadaşlar Emre ultisini attığı için 2-0 yeniyoruz.
Her zamanki gibi yeniyoruz.
Ben Emre.
Evet arkadaşlar şimdi savaş topunda oynayacağız bir maç.
Evet.
Neden savaş topunda?
Botları kapattık.
Düşüncem ben bunu alırım.
Ben de başka bir karakter alacağım.
Melih, ay Güney savaş topu oynuyorsun.
Aynen.
Bence.
Kalsın.
Girin. Girin.
Ben bir şey merak ediyorum.
Shelly'yi alma. Ben aldım Shelly'yi.
Arkadaşlar ben de aldım.
Amber'ın başka aksesuarı var mı?
Tek aksesuarı var. Arkadaşlar şimdi savaş topundayız. 2-0 yeniyoruz.
Ne 2-0'ı? Nick.
Tıkı tıkı.
Arkadaşlar yenileceğiz ya.
Ya Emre bana attı da. Ben attım.
Evet, ben sana pas attım ama ben başka hareket yapacaktım.
Bilmiyorum espri başka. Cevap bu. Lan beni dondurdu.
Hayır. Arkadaşlar son anda kurtardık da.
Şimdi Güney senin naneyi esmedin mi?
Aa, gol. Güney at pas.
Senin naneyi kesmedin mi?
Ben senin ananı
Güney pas at. Güney pas at.
Hayır arkadaşlar gol yiyeceğiz. Gol yedik. Ama biz 2-0.
Ananızı laciverde boyadım.
Lan gidiyor Mustafa, kurtar.
Ne oldu, komik değil miydi?
Arkadaşlar şimdi 2-0 yeniyoruz biz hala.
Şimdi naneyi kesmedim mi ben?
Nani?
Mustafa at.
Ya!
Güney mikrofon var.
Seviliyorum. Aşağı in de biraz çok yukarı. Arkadaşlar 3-0 oldu durum. Hiçbir zaman yenemediler.
Evet.
Maçta sizin ananızı laciverde boyadım.
Ne?
Arkadaşlar şimdi karakteri düşünüyorum ama
Aha! Tamam. Benim karakterim çok iyi. Yakından vurmalı bir tane karakter arkadaşlar.
arkadaşlar ben de tabii ki de her zamanki gibi biraz sevdiğim biraz da sevmediğim bir karakter.
Böyle itiyor bir şey.
Bizim kaleye doğru koy, tamam.
İten bir şey arkadaşlar.
Nereden biliyor?
Ha.
Duydum sesini.
Penny. Aa, gaymiş.
Seni itiyor mu sence? Şuraya ben çalıyla yapacağım.
Merhaba Emre.
Gelemezsin.
Emre gitti.
Ama sen gidiyorsun. Hadi gel. Abi ya yapma. Hiç çok canım gitti aynı.
Güney gel, ben seni koruyorum.
Melih bekle, geliyorum.
Arkadaşlar şimdi golü atamadık.
Geliyor.
Olsun. Ama bir dahakine atacağız. Yine atamadık. Şöyle ben gideyim. Görüşürüz.
Ben de geliyorum.
Güney sen bir git. Gittiğim bölgeye.
Sen de git.
Arkadaşlar öldüm ben. Mustafa tek şans sensin.
Güney alır.
Arkadaşlar bu arada kulübümüze gelmeyi unutmayın.
Güney topu at, saklan saklan.
İsmi neydi?
Topla birlikte saklanırsan seni görürler.
Havuç Kafalar.
Evet.
Hile yapıyorsun.
Uy.
Ya! Arkadaşlar atamadım golü. Bizimki de sayılıyor.
Çık ama.
Canım benim.
Arkadaşlar.
Son
Hadi.
Bırak Güney'i.
Hayır.
Hadi bakayım.
Hadi bakayım.
3-1. 3-1 yeniyoruz hala.
3-1 yeniyoruz hala.
Şimdi harita değiştireyim mi kalsın mı?
Hayatta yazık. Şey, arka bahçeyi açsana.
Arkadaşlar.
Arka bahçe mi?
Üste üste. Biraz gel. Üste gel biraz daha.
Arka bahçe diyor.
Gel gel. Hah, bak burada.
Bakın bu nasıl bir şey? Aa, bu güzel. Arkadaşlar şu an ben karakterimi değiştireceğim.
Evet. Bakmayın.
Bunu aldınız.
Evet arkadaşlar. Öf.
Şimdi ananızı laciverde boyadım.
3-1 <laughs>
Sabahtan bu.
Mustafa ben buradayım.
Puh.
Arkadaşlar onlar da
Aa gördüm gördüm.
Şimdi ananızı laciverde boyadım.
Hayır. Güney al. Ya gitme.
He.
Ha tamam attın attın. Attın. Hadi.
Seninle mis gibi kokarım. <laughs>
Ya Melih'e şurada. Aynen.
Bizim video anca reklam olur. Söyleyeyim.
Babalay Güney ne yapıyorsun?
Sen onun ultini kasıyorum. Ne oldu?
Ay.
Ay öldüm arkadaşlar.
Gidip alıyorlar.
Atabilir misin? Yok. Atamazsın.
At bana. At. At. Benim ultim var.
Dur Güney.
Bak atabilir misiniz?
Ya tuttu yani, ne alabildin?
Kurtardım arkadaşlar. <laughs> Güney çalıdaydım gözüküyordun.
Güney.
Ay.
Güney git.
Hadi hadi.
Hayır.
Arkadaşlar çok güzel defans yaptım. Mustafa sakın atma. Atla Mustafa.
Gol.
Arkadaşlar gol yedik ya.
Adam.
Gol yaptı.
Arkadaşlar bu gün güneyde de saklanmış güç var ya.
Aynen.
Güç mü?
Nasıl yani?
Yani önceden güçsüzdü, video gelince bunda biz saklanmış güç var.
Güç mü diyorsun, öcü mü diyorsun?
Arkadaşlar sizce bu maçı kim kazanabilir?
Bütün alacak. Bunu alma. Onlar al beni.
Şunu alayım.
Neyi? Al al al.
Arkadaşlar şimdi Emreler plan yapıyorlar.
Bu uzağa atmıyor.
Bizim karakterimiz zaten belli.
Bu.
Görüyorsunuz siz.
49 57.
Yeneceğiz sonuçta.
Şimdi ananızı laciverde boyadım ben. Belli bence yani.
Artık o kadar söyledi ki.
Arkadaşlar bu kadar kötü karakterlerle dedik anınız lacivert yapıyor.
Boyamadım mı yani?
Ne oldu Güney?
Boyamadım bence de. Ultisini de boşu boşa attı.
Kim?
Bak gole gel şimdi.
Mustafa atamayacağım.
Attı ya.
Ya sen niye golümü çalıyorsun ya? <laughs> Arkadaşlar golümü çaldı.
Like atmayın. Şaka şaka.
Arkadaşlar biz şu an maçımız bu son maç olacak.
Acaba abimin jekisi kaç rütbe?
Gidiyorum.
Gitme.
Gidemiyorsun.
Gitme gitme.
Hadi aldım.
Öleceğim.
Arkadaşlar 108 canlı kurtuldum.
Ben karışmayayım.
Hadi Emre.
Yeneceğiniz.
Mustafa atarsın. Öleceğim çünkü ben.
İşte bu.
Ve arkadaşlar videomuz burada bitti.
Ya mikrofon.
Mikrofon gitti arkadaşlar.
Bu serinin devamını gelmesini istiyorsanız 20 saniye, 20 saniye ne ya? 20 like bekliyoruz. Başka bir şey diyeceğim var mı?
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Videomuzu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.
Bay bay.
Görüşürüz.
Görüşürüz.